Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu 2025 ve 2026 döneminde cüzdanlarınız kabarıyor, kazançlarınız artıyor, maddi anlamda da oldukça bereketli bir döneme giriyorsunuz. Jüpiter burada size parayı getireceğini vaat ediyor ama har vurup harman savurmamanız konusunda da bir uyarı yapıyor. Yani evet, gelirleriniz bu dönemde artacak, harcamalarınızı kontrol altına almanız ve bu dönemi gerçekten çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Peki bu dönemde neler yapılır derseniz eğer, yeni bir iş kurmak istiyorsanız ya da dijitalde bir şeyler yapmak istiyorsanız, bir şeyler satmak istiyorsanız, e-ticarete girmek istiyorsanız ya da el emeği bazı ürünleriniz var, bunları değerlendirmek istiyorsanız işte burada tam da zamanındasınız. Bu dönemde aynı zamanda bankalarla, krediyle ve yatırım işleriniz varsa eğer birazcık araştırıp sağlam adımlar atmanızda fayda var. Diğer taraftan bu sene yine arkadaşlıklarınız, projeleriniz, geleceğe dair planlarınız oldukça önem kazanacak ve bazı testlerden geçiyor olabileceksiniz. Ve yine kariyer alanınızda köklü bir dönüşüm sizlere geleceğini vaat ediyor. Ve bu dönemde şöyle bir durum var ki size Jüpiter gel buradan yürü diyor. Eğer yürümeyi bilir, kazançlarınızı değerlendirmeyi bilirseniz bu sene sizin için oldukça kazançlı gelecek.